Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben böyle sizlerle birlikte yapmadım ama bir tane kız yapmıştım. Şimdi bunların eşyalarını çıkaracağız. Evet. Şunu ay şunu şimdi çıkaracağız. Açtım. İçindekini alamıyorum. Aa, bir tane tişört çıktı. Bu tişörtü şöyle giydireceğiz ama giy bak böyle giydireceğiz. Evet, böyle giydireceğiz. Şimdi bunu buraya koyalım. Şunu alıyoruz. Bunu yapalım. Açtım. Buradan bir şöyle çıktı. Yani şöyle. Şöyle çıktı işte. Bu bununla takım bu arada. Evet, bunu da yaptık. Sıra bunda. Evet, bunda sıra. Şunu açalım. Tamam, açtım. Sıra iki tane varmış burada. Burada bir tane toka. Bir tane de alamıyorum. Aa, taç çıktı. Yani böyle bir tanesi, bir tanesi de şöyle. Evet, bunu da yaptık. Sıra buna geldi.
Ondan sonra tamamını şey yapacağız. Yani tamamlayacağız. Şöyle yapalım. Oy. Açıldı burası. Bunu şöyle açalım. Bu arada abo- abone olup like atmayı unutmayın. <gasps> Etek çıktı. Başka bir şey var mı? Yok. Çok güzel. Hepsini göstereceğim. Şöyle. Evet, son bir tane kalmış. Evet, böyle. Ah, alamıyorum. Aa, göbek çık çıktı. Böyle. Şöyle. Çıktı. Ve bunu yapmış mıyız? Aa, yapmışız. Aa, bitti. Ama şimdi ben bunları giydirip geliyorum. Bu arada yanlış söyledim. Bu böyle e, elbise. Elbise bu. Bu elbise. Evet, yanlış söyledim. Evet arkadaşlar, şimdi beraber şey yapalım. Giydirelim. Bu kız gördünüz zaten. Şimdi bu var ya, bunu üstüne giydirelim. Evet, giydirdim. Bunun üstünü yapalım, yani takımı. Ne? Böyle. Şimdi bunları çıkarıyorum çünkü başka şeyler de var. Bir de şu var. Şu taç var. Mesela böyle takılıyor işte. Şimdi elbise giydireceğim.
Evet, elbise böyle. Ve son olarak şu çıktı. Göbek açık. Yani bu bunun takımı dedim ama yani bunun bunu da oluyor. Buyla da oluyor. Takım değil yani. Her şeyle giyilir. Ay. Böyle. Siz yoruma yazın. Ben bu videonun mesela devamı falan gelmesini istiyorsan yorum, nasıl yorumlara yazın.